61. soru yakın anlam sorusudur. Cümleye baktığımızda on yıllardır Latin Amerika'nın dünyadaki önemi azalmaktadır. Ekonomik bir güç, güvenlik tehdidi ya da nüfus patlaması değildir şeklinde bir ifade vardır. Burada iki kilit nokta vardır. Birincisi for decades, 10 yıllardır. İkincisi öneminin azalması yönünde ifadeler bulmamız gerekir. Adana'da 10 yıllardır ifadesini karşılayabilecek bir kelime yoktur. Bursa'da aynı şekilde 10 yıllardır ifadesini karşılayabilecek bir kelime yoktur. Ceyhan'da over the past few decades kısmen 10 yıllardır ifadesini karşılayabilir. Fakat Latin Amerika'nın yavaş yavaş bir yer kazanması şeklinde bir ifade decreasing'i, önemini azalması yönünde bir ifadeyi karşılamamaktadır. Denizli'de for many years now diyerek 10 yıllardır'ı veren bir ifadedir ve become less important, daha az önemli hale gelmiştir şeklinde de decreasing'i vermiştir. Yani for decades ifadesi for many years now'ı, importance'ın yani öneminin azalmasını verebilecek bir ifade de become less important olmuştur. Edirne'de recently 10 yıllardır ifadesini karşılayabilecek bir kelime değildir. Bu yüzden doğru cevap Denizli'dir.